Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Sindirim sistemi ile ilgili bir soru var. Genel bir soru, güzel bir soru, çıkabilecek de bir soru yani. Bakalım soruya, diyor ki hangi sindirim sisteminin görevi değildir? Polimerlerin diyoruz zardan geçebilecek hale getirilmesi. Biz sindirim sisteminde ne yapıyoruz arkadaşlar? Proteinleri neye dönüştürüyoruz? Aminoasitlere dönüştürüyoruz. Nişastayı, glikojeni neye dönüştürüyoruz? Glikozlara dönüştürüyoruz. Polimerleri ne yapıyoruz? Zardan geçebilecek hale getiriyoruz. Zaten sindirim sisteminin amacı bu değil midir? Elinizdeki ekmeğin kana karışması lazım. Ekmekte ne var? Nişasta var. Kana nasıl karışacak? Ancak zardan geçebilecek hale gelirse bu ne olabilir? Kana karışabilir. Zaten sindirim sisteminin yaptığı da tam da budur. Monomerlerin hücrede taşınması arkadaşlar. Şimdi biz monomerleri oluşturduk ama biz bunlar hücrelere sindirim sistemine nasıl taşıyacağız? Bunlar kana karışacaklar değil mi? Kanın plazmasında hücrelere taşınacaklar. Dolayısıyla bunların taşımasını kim sağlar? Tabii ki kan sağlar. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu yanlış olan. Besinlerin antijen özelliklerinin ortadan kaldırılması. Ne demek istiyor? Şimdi antijenik özellik gösteren maddeler genellikle nedir? İşte glikoproteinler filandır değil mi? Sen bunu yediğin zaman ne oluyor? Buradaki proteini filan sindirmiş oluyorsun. Aminoasite dönüştürüyorsun. Yapısını bozuyorsun yani. Direkt mesela kana karışsa senin için bir antijendir ama sindirdikten sonra kana aminoasit olarak karışıyor değil mi? Dolayısıyla antijen olmaktan çıkıyor. Yani sana zarar vermekten de çıkmış oluyor diyebiliriz. Vücuda giren zararlı organizmaların kana geçişinin engellenmesi. Evet, midemizin arkadaşlar asidik olması değil mi? Mikropları öldürüyor. Safranın antimikrobiyal olması arkadaşlar. Tükrükte mikrop öldürücü antimikrobiyal maddelerin filan bulunması. Bunlar arkadaşlar nedir? Başta görev alıyor ve aynı şekilde bakın mikropların kana karışmasını engelliyor. Hücre için gerekli enerji kaynağı besinlerin vücuda emilmesi. Evet, ne oluyor arkadaşlar? Büyük oranda ince bağırsaktan bu monomerler, besinler yani kana karışıyorlar ve gidiyorlar hücrelerde enerji kaynağı olarak kullanılıyorlar. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa olmuş oldu.